9 gündür devam eden arama çalışmalarımız sonucunda bugün saat 12.30'da Osman Yaşar Helvacı evladımızın. 15.20'de de annesi Huriye Helvacı'nın cesetlerine ekiplerimiz ulaştılar. Drone görüntüsüyle öğlen civarı arkadaşlarımız önce Yaşar evladımızın cansız bedenini gördüler. ulaşılması epey bir zaman aldı. Çünkü orası çok çetin bir coğrafya. Bu ihbar bize ulaştığından itibaren değerli arkadaşlarım, AFAD, jandarma ve emniyet ekiplerimiz, dronlarımız, arama kurtarma, komando, asayiş. Yani aklınıza gelebilecek her türlü imkanı bu işe seferber ettik. Ortalama günlük 200 kişiyle o günden bugüne kadar arama faaliyetlerimiz devam etti. Ama maalesef hepimiz son derece üzgünüz. Geldiğimiz noktada iki vatandaşımızı da hayatta olarak, canlı olarak bulmayı hepimiz arzuladık, dua ettik ama bugün itibariyle maalesef ikisinin de cansız bedenine ulaştık. Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle kendilerine, ailelerine, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Efendim ilk sağlık kontrolü yapılmıştır. Orada ilk otopsi de yapılmıştır. Bu kapsamda gündemde iddialar vardı. Bunlardan birisi cinayet şüphesiydi. Anne ve oğlundan vücudunda morluk izi gibi veya bir düşme nedeniyle de mi oldu yoksa cinayet? Bu konuda henüz daha çalışmalar devam ediyor. Adli tıp derye girecek biliyorsunuz. Ankara'ya yani, mı gönderecek? Adli süreçleri. Tabii yani gerekiyorsa gönderilecektir. Şimdi ben o konuda ne, ne söylesem sizin de yapabileceğiniz bir tahminden öteye geçmeyecektir benim Hı -hı. söyleyeceğim şeyler. Ama şu kadarını söyleyeyim. Evladımızın da annesinin de gözle görülebilen vücut bütünlüklerine herhangi bir zarar gelmemiş. Yani o en azından bir teselli olarak onu söyleyebilirim. Biz de sevindik öyle Ama onun ötesinde benim bir şey söylemem şu an itibariyle mümkün değil. Gözaltı var mı yeni? Gözaltılar. Daha Henüz şey devam ediyor. Sayın Savcımız çalışmaya devam ediyor bildiğim kadarıyla şu an itibariyle. Adli boyutuyla ilgili bize gelen bir bilgi de şu an itibariyle e, mevcut değil. Onu o şekilde ifade etmem lazım. Anne bu kaç metre arayla? 50 metre arası olduğunu söyledi bana arkadaşlarım. Anne çocuktan 50 metre daha yukarıda bir yerde Şu an elimizdeki bilgiler bunlar. Cenazeden çıkartılması ilgili plan nedir efendim? Zorlu bir arazi koşulları Şimdi tabi var. Şimdi tabii orası çok zor. Bir yere kadar Zannediyorum şu an iş makinalarımız yol açıyor. Oradan yukarıya çıkartıp geri kalanını bir araçla getirilmeleri ya da ilçeye şey, götürmeleri mümkün olacak. Sinyal alınan telefon annenin yanında mı? Bu bakılabilir mi? O İnan üçüncü mi? gün, en son dördüncü gün bir sinyal alındı biliyorsun, biliyorsunuz. biliyorsunuz. Ondan sonra zaten hangi bir sinyal falan alınmadığı için telefonla ilgili bir... Telefon yanında mı orada yanında mı? Yanında olup olur. olmadığını şu an itibariyle bilemiyoruz. Tamam. Kadarıyla. Şu an inceliyoruz daha yeni olduğu için. Yani. Ortaya çıkacaktır. Dediğim gibi yani hepimiz son derece üzüntülüyüz. Keşke hayatta olarak bulabilseydik. Ama geldiğimiz nokta budur. Kaçırılma ihtimali üzerinden duruyor musunuz? Arkadaşlar yani. demin de söylediğim gibi yani şu an itibariyle o konularda benim bir şey söylemem çok mümkün değil. Yani işin adli boyutu, adli süreç içerisinde ortaya çıkacaktır. Vakti geldikçe bunlar kamuoyuyla ilgili arkadaşlarımız tarafından paylaşılacak. Biz teşekkür de bizim paylaşabileceğimiz yeni bilgiler olduğunda elbette sizlerle kıymetli vatandaşlarımıza kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Yani. Hepinize çok teşekkür ediyorum.